Ne oluyor? Kaza olduğunda karşılıyor karşı tarafın zararını. Ama bilmediğiniz bir şey daha var. Bakın o ne?
İkinci el bir araba alacak olsanız bakacağınız ilk şey ne olur?
Hasar olup olmadığına bakarım.
Boya var mı? Kaza yapmış mı?
Kaza yapmışsa eğer ne kadar düşersiniz parada?
En az 4-5 lira düşer.
Peki o 5000 lirayı kaza yaptığınız kişinin trafik sigortasının karşılayabileceğini biliyor muydunuz?
Bilmiyordum.
Yok, bilmiyordum.
Neredeyse hiçbirinin haberi yok ama Yargıtay kararı var. Diyelim ki kaza yaptınız. Size çarpan sürücünün trafik sigortası hasarı karşılıyor. Ama bilmediğiniz bir nokta var. O da araçtaki deger kaybını da o sigorta karşılamak zorunda.
Kusuruyla aracımızda değer kaybına neden olan aracın trafik sigortasından da bu bedeli alabiliyoruz.
Karşılıyor mu?
Karşılamaz abi. Trafik sigortası hiçbir işe yaramaz. Sadece para alırlar. Başka bir şey yapmazlar yani.
Ama her sürücüden para alan trafik sigortası bunu karşılıyor. Sadece birçoğu haberdar etmiyor. Yoksa talep edene hakkını vermek zorunda. Avukat Feride İmal açıkladı.
Trafik sigortasının genel şartlarında bu madde var.
Hiçbir bilgimiz yoktu vallahi, biz kaç sefer olduysa helalleşip gittik yani hiç.
Sorduğumuz 10 sürücüden 9'u bu durumdan habersiz. Yani siz hakkınızı aramadan size kimse hakkınızı vermiyor. İşte böyle bir durumda yapılması gerekenler.
Bu ekspere diyecek ki benim aracımda ne kadarlık bir değer kaybı var. Bu raporla birlikte araç sahibi sigortaya başvuracak. Ayrıca bu eksper ödediği ücreti de talep edebiliyor.
Eğer sigorta şirketi cevap vermez ya da ödemeyi reddederse sigorta tahkim komisyonuna başvuruluyor. Kazada kusursuz olan belirlenen değer kaybının tamamını, %10 kusurlu olan paranın %90'ını, %20 kusurlu olan %80'ini alabiliyor.
Kaza tarihinden itibaren 2 yıl haktan faydalanabilirler.
İlk defa duyduk sizden.
Teşekkür ediyorum bilgi verdiğiniz için.
Gülşah İnce'nin haberi Ömür Dikmen'in görüntüleriyle. Parası olanlar